Arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Subway Surf nasıl para hilesi, anahtar hilesi falan onu göstereceğim. Bakın isterseniz girelim. Bakın arkadaşlar, bu para hiç eksilmiyor. Şöyle istediğinizi alabilirsiniz. Bakın ben çok fazla her şeyi aldım zaten. Bakın para hiç eksilmeyecek arkadaşlar. Ve şimdi bugün onu göstereceğiz nasıl alacağımızı. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan Google'a giriyoruz. Ve ondan sonra ara yerine şöyle giriyoruz. Subway Surfers APK yazıyoruz. APK şu. İlk çıkana Android oyun Club yazıyoruz. Ay çıkıyor. Ondan sonra buna giriyoruz. Arkadaşlar yani bir dakika. Aşağı iniyoruz. Bakın burada alıyor. Buradan Subway Surf şu gösterdiğim yere tıklayın. Şuraya tıklıyorsunuz. Şimdi buradan bekliyoruz. Bekleyelim. APK indire basıyoruz. Virüs kaptırmıyor arkadaşlar. Merak etmeyin. Virüssüz bende kaç gündür inli. Bakın arkadaşlar böyle bir şey çıkacak ya. Böyle bir şey çıkacak. Numaranızı yazmanıza gerek yok. Devam et. Ay pardon. Bir saniye arkadaşlar. Şuradan bakın. Bakın şurada bir tane çarpı işareti var. Çarpı işaretine basın. Ondan sonra bu açılsın arkadaşlar. Şuna basacağız arkadaşlar. Ondan sonra bakın. Şuna basıp bakın gösterdiğim yer şu ve de şuna, şu şeye basınca yükleniyor. Ben şu anda bende yüklü ama ben yüklemeyeceğim. Bakın şöyle. Şuna basınca yükleniyor arkadaşlar. İsterseniz deneyelim. Bakın. Dosyayı tekrar indirirsin yazıyor. Ben de yükle arkadaşlar. İptale basıyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı ama eğer şu Traffic Reader ve Traffic Rager'ın hilesini de istiyorsanız onu da yapacağım arkadaşlar. Eğer bu videoya 10 like gelir, ay 5 like gelirse fazla söylemeyeyim, onları da yapacağım. Hadi görüşürüz.